Ağız kocaman bir dünya. Hem keşfedilmesi gereken bir dünya, içinde kaybolacağınız bir dünya ve eğer işinizi bir oyun gibi de görüyorsanız çok zevkli bir dünya. Ben bu dünyada bu dişleri zaten oyuncular olarak da görüyorum. Bu dişler zaman zaman kitaplarıma da yansıdığı gibi bazen birbirlerine aşık oluyorlar. Bazen aralarındaki eksik bir arkadaşı bekliyorlar. Yani gömülü kalmış bir diş, damaktaki gömülü kalmış bir diş. Aslında mahallede duvarın üstünde oturan çocuklar bir tane arkadaşları e, yok, gelememiş ve büyük bir özlemle o çocuğun, yani o gömülü dişin aralarına katılmasını bekliyorlar ve büyük bir parti düzenleniyor geldiği zaman da herkes çok mutlu.
Dişlerindeki küçük eğrilikten rahatsızlık duyan bir küçük bir kız olarak babama bundan bahsettiğimde buna gerek olmadığını, eğer çok istiyorsam da büyüyüp kendi paramı kazanıp yaptırmamı söyledi. Televizyon izlerken Diş hekimi değil, düş hekimi cümleleriyle başlayan bir program dikkatimi çekti ve izlemeye başladım. E, programda Yalçın Bey vardı, kliniğinin tanıtımı vardı, e, mesleğindeki tecrübelerinden bahsediliyordu. Dedim ki bir gün gerçekten kendi paramı kazanmaya başlarsam doktorum Yalçın Bey olmalı. Gerçekten de kliniğine daha gelmeden bile onun düş yolculuğuna dahil oluyorsunuz. Ee, içeriye girdiğimde direkt kliniğini incelemeye başlamıştım. Ee, her hastası gibi ben de aslında koltuğumda gayet rahat hareket ettim ve belki de yirmi üç yaşımdan sonraki atacağım o en büyük kahkahaların başlangıcı oldu Yalçın Bey.
Bir ortodontist e, dişlerin dizilimiyle uğraşırken e, bir sanatçı gibi, elinde e, fırçası olan bir ressam gibi ya da e, küçük küçük heykeller yapan bir heykeltıraş gibi bunların uyumlu ve sağlıklı ilişkilerini tesis eder. Aslında insanların mutluluğunu da hedefleyen bir güzel sanat ve burada e, hekimin e, sağlık bilgisinin, el marifetlerinin yanı sıra estetik anlayışının da çok önemi var. Bu ortodonti aşkı benim gönlüme çok küçük yaşlarda annemle gittiğimiz mahallenin diş hekimi Rezan abla sayesinde düştü. Rezan ablaya korkuyla gitmiş bir çocuk olarak e, orada kendisinden diş hekimi olmamı, hatta ortodontist olmamı öğütlenerek ayrıldım. E, ve o kadar seviyorum ki Rezan ablayı, o kadar güven duyuyorum ki kendisine. Bu aşkla yanıp tutuşmaya ve bir an önce büyüyüp ortodontist olmaya e, çalışmaya başladım. Diş hekimliği fakültesine girince o zaman internet de yok. Böyle bilgiye ulaşmak da çok kolay değil. Kütüphanedeki kitaplar azıcık, çok az kitap var ve ben ortodonti öğrenmek istiyorum ama ortodonti derslerine başlamasına daha çok var. Ben de o kitaplardan gördüğüm o çelik tel bükümlerine hayranlıkla bakıyorum ve evde kendim çengelli iğneleri o bükümlü teller gibi bükmeye çalışıyorum. Ve kendi kendime hani el melekesi de gelişiyor bir yandan, bir yandan da tatmin oluyorum. Bu daha sonra asistan olduğum zaman, gerçekten o telleri bükmeye başladığım zaman çok daha büyük bir mutluluk haline dönüştü. Ortodontide asistanlık yıllarında artık askere gitme zamanı geldiği zaman hastalarınız, bitmeyen hastalarınızı başka bir arkadaşa devrediyorsunuz.
Başka bir arkadaşını, başka hocalara devretmesiyle benim birazcık ortodontik tedaviyle açıkçası e, aram bozuldu.
Ve tedavi yarım bıraktığını öğrendim. Üzüldüm de ve ama artık izini bulamayacağız tabii.
Bir gün gözüme ağaç gövdesinden yapılmış bir tabela çarptı.
E, tabelanın üzerine bir baktım, Yalçın Ergir, ortodontist yazıyor. Doktor Yalçın Ergir. Hemen e, içimden bir dürtü, çal kapıyı gir içeri dedi.
Kapı çaldı ve güzel büyük bir hanım geldi.
Yalçın abi dedim, beni hatırladınız mı?
Bu hanım o küçük yaramaz kız, e, diş hekimi olmuş.
Hemen beni oturttu yeniden koltuğa. Gel dedi, bu yarım kalan işi bitirelim artık. Ve o gün yeniden dişlerime telleri yapıştırdı.
Bir yandan ortodonti asistanı, bir yandan buraya geliyor, telleriyle işte dişlerini düzeltiyoruz ve tedavisini bitirdik. Bu da bana bir ödül olarak ortodonti hayatımda hiç unutamam. Ortodontide bir ödül de e, hastanın sadece dişlerindeki eğriliği ya da çene yapısındaki bozukluğu düzeltmek değil, hastanın gözündeki o mutluluğu da görebilmek. Bir hastam vardı, hanım bir hastam, e, erişkin de bir hasta. Tedavisi bittiği anda, dişleri düzeldiği anda ilk yaptığı iş buracıkta kırmızı bir ruj sürmek oldu. Meğer yıllarca bu eğri dişlerinden dolayı çekinmiş ve sürememiş ve tedavi bittiği an hani eve gitmeyi bile bekleyemeden kırmızı rujunu burada sürüp buradan çıkıp gitti. Bu e, benim işte dünyalar bedel bir duygu.
Orta birde bir çocuk gidiyorum ama hani korkarak gidiyorum. Diş hekimine gidiyorsunuz. Her çocukta olduğu gibi bende de korku var. Gittik, girdik muayenehanesine, oturduk. Ama e, ilk beş on dakika sonra Yalçın abinin o şeyi, benimle ilgilenmesi, sanki karşısında yetişkin biri varmış gibi sohbet etmesi korkumu yenmeye yetmişti.
Geliyor gidiyor. Aramızda bir arkadaşlık da oldu tabii bu çocukla. Ve bu çocuğun tedavisi bittikten sonra e, etkilenmiş ve kendisi diş hekimliği fakültesini kazandı.
Mesleki anlamda da bana çok katkısı olmuştur.
Beraber diş malzemeleri alıyoruz ve bu sevgisi de tanığım bu çocuğun.
Hiçbir şeyini saklamaz. Bulduğu, keşfettiği, ürettiği her şeyi insanlar görsün, duysun, öğrensin diye yayınlamaktan, sergilemekten kaçınmaz.
Mesleğine çok düşkün bir diş hekimi olarak şu anda benim kendime emanet ettiğim diş hekimim.
Örnek alırsınız birini, onun gibi olmak istersiniz, onun gibi davranmak istersiniz. on bir on iki yaşındaki bir çocuk olarak elbette ki e, hayranlık beslediğim, hala bugün de e, hayranlıkla e, izlediğim, takip ettiğim, örnek almaya çalıştığım birisi Yalçın abi.
İnsanların en rafine zamanları, yaşamlarının en büyük dilimleri iş yerlerinde geçiyor. E, aslan payı hep iş yerlerinde geçiyor. Evlerine çok yorgun argın dönüyor, dönüyorlar. Halbuki iş yerleri ruhunun yansıtacak bir e, ortam olması gerekiyor. Ben de kendi dünyamı, kendi muayenehanemi içinde bulunmaktan e, mutlu olacağım şekilde, sıcak bir şekilde e, döşemeye çalıştım. E, bir şablona bağlı kalmadan e, daha doğal objeleri toplayıp ve bunlara yeniden hayat vermeye çalışarak bu sıcak ortamda kendimi daha üretken ve daha verimli çalıştığımı hissediyorum. E, sadece ortodonti değil tabii e, hayatımız. Ortodonti çok önemli ve çok sevdiğim bir meslek ama bu da nasıl geçmişteki birikim ve yenilikleri bir araya getirdiğiniz zaman anlamlıysa sadece meslek değil, dışarıdaki kapının dışındaki yaşam da çok önemli. Onun da mesleğe gösterdiğiniz özen kadar sosyal yaşamınıza da özen, özen göstermeniz gerekiyor. Boş vermemek gerekiyor. E, bu benim hayatımda gezginlikle e, kendisini buldu, sporla kendisini buldu, müzikle kendisini buldu ve çok amatör şartlarda hep bunlardan uzak kalmadan e, içinde bulunmaya çalıştım. Yaptığım işte e, mutlu etmenin verdiği mutluluğun yanı sıra e, ortam olarak da e, buradan çıktıkları anda da o mutluluğun sürebilmesini amaçlıyorum. Düşlerin yaşamımızdan hiç eksik olmaması gerekiyor. Ben de zaten düşlere çok düşkün bir düş hekimiyim.